Arkadaşlar merhaba. Buradan tüm Türkiye Cumhuriyeti'ne, Kürdüne, Türk'üne, Çerkez'ine, Alevisine, tüm kardeşlerime selam olsun. AKPKK'lı terör örgütleri hariç. Arkadaşlar, şimdi 1 Mayıs'a çok az bir süre kaldı. 1 Mayıs Türkiye Cumhuriyeti'nin kurtuluşu. İkinci kurtuluşu diyelim. Bakın arkadaşlar, ben evimde oturayım. Dışarı çıkma zaten yasağı getirilecek. Yani ben evimde oturayım, ceza gelmesin. Ne zaman ortalık böyle tam böyle karıştığı zaman, şey olduğu zaman, çoğaldığı zaman ben çıkarım diye hesaplarsanız arkadaşlar yanlış anlamayın. Türkiye Cumhuriyeti'ni ebediyen bu lanetler yüzünden parçalanmaya, yani yok olmaya mahkum edeceğiz. Bakın arkadaşlar, yanlış anlamayın. Ben Türkiye'de iç karışıklık, savaş, o bu isteyen bir kişi değilim. Ölümleri isteyen bir kişi değilim. Ben FETÖ'cü de değilim. FETÖ'nün de Allah belasını versin. Erdoğan'ın da Allah belasını versin. Lanet olsun her ikisine de. Bütün herkese de, yani bu terör örgütü olanların bütün gruplarına da, hepsine de lanet olsun. Bakın arkadaşlar, ben sadece şunu söylüyorum. Bir devlet memuru bile, bakın bir devlet memuru, iki çocuklu devlet memuru, hanımı ve kendisi diyelim, tek çalışan memur çok. Şöyle bir şey, çıkartsın bir 10 bin lira bile bir kenara bırakacak şu anda gücü yok. Gücü yok. Ben buna %1 milyar eminim. Bakın arkadaşlar, artık Türkiye Cumhuriyeti herkes mağdur. Herkes mağdur. Birçok insanı bu lanet terörist Erdoğan yani resmen öldürdü, bitirdi. Yani bu katil. Bakın dünya geneli şunu söylüyorum. Korona mı daha tehlikeli, Erdoğan mı daha tehlikeli? Terörist Erdoğan, katil Erdoğan mı daha tehlikeli? Bakın korona şöyle bir şey. Geçen yıl Aralık ayından diyelim, o zamandan itibaren şu ana kadar 210 bin kişi öldürdü diyelim. 210 bin insan dünya genelinde öldü diyelim. Bunun aşağısındadır. Şöyle bir şey, açık bir hesap yapalım. Erdoğan 2002'den beri şu anda yönetimde. Başbakan, bilmem Cumhurbaşkanı, o bu ıvır zıvır olarak şu anda başta. Erdoğan geldiğinden şu ana kadar, geldiği an 2002 yılına geri dönersek, gelir gelmez Siirt seçimlerine düştü. Bir hafta sonra o bu derken o seçimlerinden o Deniz Baykal, Allah onun lanetler yağdırsın. Onun yüzünden bu orospu çocuğu Erdoğan meclise giriş yaptı. Meclise giriş yaptı. Giriş yaptıktan fazla bir şey değil, bir ay çekmedi, bir ay çekmedi. Amerikan askerleri Türkiye'ye doldu.
Ve Irak'ı vurdu. Irak'ta sadece milyonlarca kişi hayatını kaybetti. Bakın milyonlarca kişi evsiz, barksız. Yani ben Saddam'ı destekleyen bir insan değilim. Saddam'ın da Allah belasını verdi ki lanet olsun. Ben ne yapmış ne etmiş ben o zamanlar pek fazla hatırlayacak bir insan değilim. Ama olan insanlara oldu. Milyonlarca kişi Irak'ta öldü mü? Öldü. Onu geçtim. Şu anda en basiti diyelim. En basiti. 250 binden fazla şu anda suçsuz yere, haksız yere Türkiye cezaevlerinde yatan kişiler var. 250 binden. Bakın korona 210 bin kişiyi öldürdü. Erdoğan 250 bin kişiyi şu anda haksız, suçsuz yere şu anda cezaevinde tutuyor. Suçsuz yere. Bakın ben şu anda Türkiye cezaevinde hırsızlık dahi yapsa, bak hırsızlık dahi yapsa ben o kişiye suçlusun diyemem. Niye? Bunun sorumlusu devlettir. Bu kişiye olanaklar sağlamamıştır. Bu kişiye avantajlar yapmamıştır. Belki o kişi, o hırsız olan kişi veyahut da bir yeri soyan kişi son çaresini, son şeyini kullanmıştır. Artık ya ailesi için veyahut da kendi giderleri için bir şekilde hırsızlık yapmıştır. Veyahut da her neyse durumunu ben şunu yapmıştır, bunu yapmıştır söylemiyorum. Bakın arkadaşlar, bunun sorumlusu, suçlusu yine yönetimdir. Bakın hiçbir şey değil. Hiçbir şey değil. 2002'den önce bir ailede bir anne bir baba yani 5-6 çocuğa rahatlıkla bakıyordu. Rahatlıkla. Biz 7 kardeştik. 7 kardeştik. Yedimize de babamız rahatlıkla baktı, etti. Yani büyüttü. Ya ben şunu söyleyeyim. Şu anda bir anne baba bir çocuğu, bakın iki çocuğu geçtim, bir çocuğu doğru düzgün yetiştiremeyecek durum. Onu geçtim, evinin kirasını ödeyemeyecek durumda. Onu geçtim, evinin elektriğini, suyunu, ay sonunu nasıl getirecek bir devlet memuru dahi doğru düzgün yok. Ya bugün için bir en basiti bakın Avrupa'ya bakın. Benim diğer videolarımda da görebilirsiniz. Avrupa'ya bakın, bir araba alıyorsun. 1500, 600, 700, 2000 euro, en kralı 2000 euro. Bakın 2010 model Volkswagen Golf diyeyim, Peugeot diyeyim, şu diyeyim, bu diyeyim. Bu tarz arabalar 2010 model, 2015 model 2000 euroya. Bakın Avrupa'da. Yine Amerika'da 600 dolara, 500 dolara, 700 dolara, 1000 dolara çektiğim videolar var zaten. Bir bakın. Araç bulabiliyorsun. Aynı arabayı sen 60 milyara, 70 milyara, 100 milyara Türkiye'de alamıyorsun. <coughs> Alamıyorsun arkadaşım. Satan kişi yani firma değil, fabrikadan alıyor, vergi ödüyor. Satarken vergi ödüyor. Alan kişi vergi ödeyerek alıyor. Satarken vergi ödeyerek alıyor. Ya arkadaşım affedersin, nefes alsanız vergi. Nefes alsanız her şey vergi. Bakın hiçbir şey değil. TRT payı, şu payı, bilmem ne, Kızılay payı. Bu bakın TRT'nin Kızılay'ın oğlu. Bakın şu kişi aylık 50 bin lira alıyor. 50 bin lira alıyor. Yazık günah değil mi? Yazık günah değil mi? Bu 50 bin lira alıyor. O Kızılay'dan o giden paralar, onlar bunlar. Hem bu adam ya affedersin kaç kuruşluk bir insan ki, kaç kuruşluk insan ki daha yani 25 yaşında belki yok yani. Yok. Hem TRT'de çalışıyor hem Kızılay'da çalışıyor. Parayı götürüyorlar. Ya arkadaşlarım 50 bin liraya 60 bin liraya bu adam şu anda binlerce binlerce 3-4 tane maaşlı domuzlarını bunları besliyor. Bunları besliyor. Sizler bana kilitli kalın, bana mağdur olun. Benim için ölün geberin, ben size 3-4 maaşınızı vereyim. Olan halka oluyor. Olan halka oluyor. Hiçbir şey. Yaşa takılan emekliler.
Bekliyor. Bekliyor adamlar mağdur. Kim nasıl ne halde? Bize ne hesabında sarayın? Sarayın umurunda bile değilsiniz. Arkadaşlar hakkınız ve emeğiniz için, geleceğiniz için, Türkiye'mizin geleceği için 1 Mayıs'ta lütfen ama lütfen sadece elinizi taşın altına bırakın. Taşın altına bırakın. Çıkın. Çıkın. Meydanlara çıkın. Cezaevleri dağılsın, patlasın. Cezaevlerinde isyanlar çıksın. Lütfen arkadaşlar. Cezaevleri el değiştirsin. El değiştirsin. Onları alıp içeriye bırakalım. Hiçbir şey değil. Bir milletvekilinin bir sokakta çöpçülük yapan bir kişiden ne şeyi var? 25 bin, 30 bin, bir bakan 50 bin, 60 bin veyahut da bu bebeler, bu piçler 60-70 bin lira alıyor. Ne fazlalığı var? Bunlar zaten zengin. Zaten parası var, pulu var, her şeyi var. Lanet olsun. Bir de 30-40 bin, 50 bin, 60 bin aylık alıyorlar. Ya arkadaşım şu anda adam ya 1000 lira, bak 1000 lirayı şu anda 1000 liraya muhtaç ya, şu anda ailesini geçindirsin. Onu da dağıtmıyor. Bakın bir maske bile dağıtamadı. Bir maske nedir? Kendi köpeklerini. Türkiye'den onca IBAN numarası o bu dağıttı. IBAN numaralarıyla toparladı. Neymiş? Saraya araba şey. Kaç kişi aldı biner lira? Kaç kişi? 1000 kişi aldı diyelim. 10.000 kişi aldı. 100.000 kişi aldı mı birer milyar? 100.000 kişi aldı mı? Almadı. Almadı arkadaşım. Şöyle diyeyim, şöyle diyeyim. 1000 lirayı geçtim, 1000 lirayı geçtim. Adam affedersin şu anda bir kumanyaya muhtaç. Muhtaç arkadaşım. 150 liralık bir kumanyaya muhtaç Türkiye Cumhuriyeti. Yazık, günah. Allah aşkına. Allah aşkına. Bakın arkadaşlar hiçbir şey değil. Yazık. Ben AK Partililer. Bakın ben sizlere de artık AK PKK'lı terörist lanetle diyorum. Lütfen elinizi vicdanınıza bırakın. Türkiye Cumhuriyeti, Türkiye Cumhuriyeti bakın yok oldu artık. Yok oldu. Yok oldu arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti bu kadar çökmemişti. Hiçbir şey değil. O AK PKK'yı şu anda destekleyenler, o böyle orasını burasını oynatıp yorum yazanlar. Hepiniz de troll olduğunuz %1 milyar belli zaten. Yani bir kişi 10 tane Facebook açmış, 20 tane Facebook açmış. Troller olduğunuz çok belli. Yorumlar yazıyorsunuz. Zaten sizi hiç affedersiniz adam yerine bile bırakmıyorum. Ne derseniz size deyin, ne yazarsanız size yazın. Hiç hiç siklemiyorum. Affedersin. Tuvaletteki bok kadar değeriniz yok. Yani bak şu resimdeki bok kadar. Siz Erdoğan ve sizlerin o trolleri diyorum. Değeriniz yok. Bakın AKP'li arkadaşlar. Bu trollerin şeyine gelmeyin. Sadece ben şunu vicdanen, artık vicdanen elinizi şöyle bir kalbinizin üstüne bırakın. Bir içinizi okuyun. Yazık, günah. Siz aldığınız, en kralı aldığınız AKP'li olanlar değil. Memur olsun, memur olsun. Evinize giren bir hanımınızdan bir de kendinizden olsun. 5 bin, 5 bin, 10 bin diyelim. Ya senin en fazla kardeşin şu anda paraya muhtaç. Muhtaç. Kardeşin veyahut da bir yakını muhakkak ki bir paraya muhtaç. Her şeyiniz dört dörtlük şu anda değil. Ama bugün için bir Avustralya, bir Amerika, bir Avrupa, bir Japonya, bir neresi olursa olsun. Ya bir kumanyaya bile muhtaç değil. Hiçbir şey değil arkadaşlar. Bütün dünyaya, bütün dünyadaki ülkelere ters düşmüşüz. Neden ters düşmüşüz? Bakın açıkçası şunu söyleyeyim. Van depreminde, 2011 Van depreminde dünyanın bütün ülkelerinden yardım geldi. Konteynerlar, onlar bunlar yağdı. Japonya'dan gelenler, onlar bunlar yağdı böyle.
Elazığ depreminde hangi ülke yardım etti? Hangi ülke yardım etti? Bakın arkadaşlar, artık dünya bile şu lanetlik terörist yönetimden görüyor, biliyor. Biliyor. Ne durumda olduğumuzu da biliyor. Susuyor ve artık ilgilenmiyor. Ben sadece bakın şunu bilin. Bu adam seçimle, onunla bununla, doğru yolla bu seviyeye, bu mevkiye gelmedi. Gelmedi arkadaşım. Çalarak, çırparak, yalanla, sahtekarlıkla, düzenbazlıkla, orospu çocukluğuyla geldi. Orospu çocukluğuyla geldi. Şu en son seçimlerde de neler yaptı? Bütün seçimlerde de aynısını yapıyordu. Şu anki gelecek seçim artık düşünmeyin. Biz gelecek seçimde 2023'te götü kurtarırız, Türkiye'yi kurtarırız, bunlardan alırız. Arkadaşım Türkiye bitti. Neyi alıyorsun? Türkiye bitti. İdlib Savaşı diye <coughs> gönderilen Türkiye'ye en son askeri mühimmatlar bile geri gelmedi. 34 şehitimiz bugün şu anda 60 gün oldu. Bakın 64 gün oldu bugün için. 64 gündür İdlib'den gelen şehitlerimiz toprak altında. Onlar unutuldu. Bakın canlarımız yanıyor. Hiçbir şey. Bakın şu fotoğrafa bakın. Hangi şehidimize bu lanet terörist şehit cenazesinde ağladı? Taziyesinde ağladı. Ha? Esma'ya, yok Rabia'ya, yok ona buna ağladılar. Götlerini başlarını oynattılar. Arkadaşlar yeter. Lütfen bakın lütfen. Rica ediyorum. Ülkemiz bakın ben kendi geleceğim için değil. Ülkemiz yazık günah. Ne de, atalarımız dedelerimiz ne durumlarda bu toprakları aldılar. Bittik. İstanbul bu girişi İzmit tarafları hep Araplara satıldı. Hep Araplara satıldı arkadaşlar. Yok oldu. Bitti ülkemiz. Bütün bakın 500 milyardan milyar dolara yakın şu anda dış borcumuz var. En az 2,5-3 trilyon özelleştirme yapıldı. Devlet kurumları satıldı. Hiçbir şey vergi topladığı 2 milyar doları geçti ya. Milyar dolar bakın eski paraya karşı geçti. Paralar yok. Paralar yok. Hepsini affedersiniz yurt dışına bu köpeklerine vere vere o köpekler de yurt dışında yatırım yapa yapa bitirdiler. Şu anda 50'şer bin lira alan 50 bakın en az 50 diyorum. En az 3-4 maaşlı o sarayın domuzları, o sarayın domuzların domuzları var belki 1000, 1500, 2000 kişi böyle para ala ala Türkiye'yi bitirdiler. Bitirdiler. Bunlar sizin hakkınız. Bunlar bizim hakkımız. Bizim ülkemizin parası. Bize ait onlar. Sizin verdiğiniz 3 kuruş verginin şeyi. Elektrikte bile bakın ben vergi ödemiyorum, beni ilgilendirmez. Hiç mi biriniz elektrik parası ödemediniz? O vergidir. O elektrikte ödenen bile vergidir. Bugün için hiçbir şey en basit gidin İran'a. İran'a 2 ayda bir 3 ayda bir elektrik faturası geliyor. 10 tümen. Bakın 10 tümen. Avrupa'ya gidin. En basiti Bulgaristan. Bakın Bulgaristan'a gidin. 3 ayda bir 15 euro, 15 euro, 20 euro taş patlasın elektrik faturası geliyor. Yunanistan'a gidin. 2 ayda bir elektrik 75 euro, 80 euro fatura geliyor. Yazık günah arkadaşlar. Yazık günah. 2 ayda bir bakın görün yani. Onların bir de kazançları fazla. Yani onu Türk parası olarak hesaplayın. 75-80 euro yani Türk parası olarak 75 TL 80 TL. 75-80 TL aylık ödemek varken bir evin şu anda en basit evin elektriği 250-300 TL, 150 TL çok zor gelenler var. Zor gelenler var. Yazık günah arkadaşlar. Bakın arkadaşlarım lütfen rica ediyorum. Rica ediyorum artık Yani gidin polisle savaşın, askerle savaşın, bunu öldürün edin demiyorum. Bakın tırcı kamyoncu arkadaşlar, akaryakıt alamıyordunuz. Yollarda trafik cezaları manyağı oldunuz. Geçiş şeyleri, köprü geçişi, yol geçişinde manyak ettiler sizleri. Ben bütün halkın bütün durumunu ben size söylüyorum. Ben bir vatandaş olarak söylüyorum. Şu anda herkes mağdur. Dışarıya çıkma yasağı getirdi. Yazdır cezalar, yağdır. Ya bugün için ceza almayan bir vatandaş yok. Ben bu arkadaşım 25 yaşındayım. Devletten hiçbir ceza almadan bu yaşıma kadar devam ettim. Ak PKK'lı troller hariç, Ak PKK'lılar hariç, o 3-4 maaşlı olanlar hariç diyorum. Bir evde 5 nüfus varsa o 5 nüfustan en az ikisi 300 muhakkak ki bir şeyden ceza almıştır. Ya arkadaşım adam arabasını bir yere park edemiyor. Yani onda bile çekiyor götürüyor. Araç sigortası ıvırı zıvırı bilmem nesi. Ya yeter arkadaşım, Türkiye'de halkı manyaklaştırdılar. Bitirdiler, yok ettiler. Ya hiçbir şey değil. Bakın bir sağlık görevlisi 4000 lira falan alıyor. Bir imam şu anda affedersin 5000 liradan fazla alıyor. İmamın ne avantajı var? Ya bugün için binlerce, on binlerce, <clears throat> 150 bine yakın imam. Türkiye'ye değeri ne? Bakın Müslümanlıktır, şudur budur ben açmıyorum. Ben Hristiyanına da, Yahudisine de, ona da buna da hiçbirisiyle şeyim olmaz, işim gücüm olmaz. Bugün için gidin Avrupa'ya, hiç din adamlarının hiçbirisini tiklemiyorlar bile. Tiklemiyorlar arkadaşım yani. Bugün için gidin camiye, affedersin cami yardımı 3 kuruş 5 kuruş. La arkadaşım cami yardımı, maaş, o bu ıvır zıvır, zaten kaldıkları eve ücretsiz kirası, elektriği, suyu Diyanet tarafından. Diyanet'in Türkiye'ye ne şey var, ne faydası var arkadaşım? Tonlarca kişi affedersin parayı çalıp çırpıyor. Pamuk tıkayan 5 bin 6 bin alıyor. Yaraya pamuk basan, o yarayı kapatan kişi 4 bin lira alıyor. Yazık günah kardeşlerim. Ben sadece ülke düzene girsin. Bir milletvekili neden 30 bin, 40 bin, 50 bin alıyor? Düşsün asgari ücrete. Asgari ücret alsın. Bir asgari ücret alsın ya. Asgari ücreti geçtim. Memur maaşı alsın. Memur maaşı alsın arkadaşım ya. Asgari ücretli de memur maaşı alsın. Milletvekili de memur maaşı alsın. Ya arkadaşım neden o sarayın köpekleri 3-4 maaşla her bir maaşı 15-20 bin lira neden alıyorlar? Ne yapıyorlar? Sırtlarında demir mi çekiyorlar? İnşaatta mı çalışıyorlar? He? İnşaatta mı çalışıyorlar? Ya bir inşaat işçisi, bakın bir inşaat sektörü de bitti. Yani bir inşaat işçisi bile eskiden 100-150 liraya çalışıyordu, şey ediyordu. Ya anasından emdiği süt burnundan geliyordu. Bakın inşaatçısı olsun, şoförü olsun, 7 saat 8 saat uykusuzluktan ölüp biten tükenenler var. Adam ben bu malımı götüreyim, aracın vergisini ödeyeyim, aracın sigortasını ödeyeyim, aracın kredisini ödeyeyim, aracın şunu ödeyeyim. Bakın hiçbir şey değil şu anda. Şehirler arası yolculuklar bitti, kapatıldı. O otobüs şoförleri, onlar bunlar krediyle araç alanlar ne yapacaklar? Ne edecekler? Kredisini nasıl ödeyecekler? Hepsi icraya geldi mi? İcralık olabilirse. Çok da fifi.
Bakın bunlar halk. Bakın halk. Açın artık gözünüzü. Açın. Hiçbir şey değil diyorum ya. Bakın din adamları. Din adamı bir namaz kıldırıyor. Bunu normal cemaate giden, camiye giden bir vatandaş da namaz kıldırabilir. Ne gerek var ben o imamlar 5-6 milyar alıyor. 5-6 milyar o bu alıyor. Bakın Avrupa'da çoğunluğu din adamları maaş almıyorlar. Almıyorlar ya. Gidin varsa yoksa Arap ülkelerinde. Arap ülkelerinde orada burada alıyorlar. Şey diyorlar. Ya yeter arkadaşım yeter. Yeter ya. Lütfen artık açın gözünüzü. Açın. Bakın hele hele şu son zamanlarda şu marketlerdeki bakın adam 20 lira 30 lira evine ekmek almak için deftere yazdırıyor. Deftere yazdırıyor, bu defter borçları kapatılıyor. Allah yüz milyarlarca kez o Ankara Belediye Başkanı'ndan, Mansur Yavaş'tan, İstanbul Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'ndan, diğerlerinden milyarlarca kez razı olsun. Bakın o borçları sildiriyorlar, şey diyorlar. Ellerinden geldiğince onların açtıkları her şeye, düzene engel bırakıyorlar. Arkadaşım bakın görün. Görün yani. Bir insan, bir vicdanen, bir Allah korkusu olarak düşünün. Bu adamlar kendilerinin ceplerine para atmak için çalışıp çabalayıp yapmıyorlar engel olsunlar. Ha tamam öyle bir engel, bir şey yapsalar devlet engel de koysun. <coughs> Dava mı açıyor, içeriye mi atıyor? Yapıyorsa yapsın derim. Ama o adam olabildiğince, yetebildiğince alıyor, vatandaşa dağıtıyor. Vatandaşa. Ya arkadaşım buna engel çıkartmak nedir ya? İBAN numaralarına, hesaplarına engel koymak nedir ya? Yazık ya. Yazık arkadaşlar. Bakın Türkiye'yi bitirdi. Şu anda en az en az en az 30 bin, 40 bin, ne, pardon bin diyorum, milyon genç diye. Üniversite mezunu, lise mezunu bu tarz insanlar işsiz güçsüz. İş sektörleri, fabrika, yönetim, ithalat, ihracat her şey bitti. Her şey bitti. Ya bakın affedersin şu neydi? Mahmut Döl, Döl, Döl. Bakın tarım bitti. Gitmiş orada İstanbul Belediye Başkanı'nı, Ankara Belediye Başkanı'nı affedersin kendi yapabileceğince çamur atmaya çalışıyor. Ya diyorum ya bakın bu aç gözünüzü. Bu A Haber'dir, affedersin diğerleridir, ATV'dir, şu satılmış basındır. Şu anda bu insanları kötülemek için ellerinden geleni yapıyorlar. O troller ellerinden geleni yapıyorlar. Ama diyorum ya bir boka girmişler. Bokun içinde evelendikçe daha çok affedersin boku üstlerine serpeliyorlar, şey diyorlar. Daha çok bokun içine batıyorlar. Sığırdınız. Bakın AK PKK'lılar. Sizlere sığır diyorum ya. Gücenmeyin. Ben size gerçekleri söylüyorum. Ben size doğruları söylüyorum. Gücenmeyin. Hatta ben değil. Bütün Türkiye sizlere sığır, koyun, aptal, gerizekalı, salak diyorsa boş boşuna demiyor yani. Açın artık. Açın gözünüzü. Aptal olmayın. Gerizekalı olmayın. Görün. Görün bu satılmış basını. Görün yani. Bunlar affedersin bakın sosyal medya şu anda TV'lerden daha çok her şeyi anında saniyesinde iletiyor. Yalan haber dahi olsa tak ortaya çıkıyor. Çıkartıyorlar. Bakın ülke şu anda bitik. Bitik durumda arkadaşım. Bitik. Bu yönetime artık vicdanen şeyiniz yok yani. Borcunuz yok. Bu yönetim size borçlu. <clears throat> Bu yönetim size hayat borcu var. Bütün her şeyi, ailenize, her şeyine borcu var. Ama ödemiyor. Daha çok zulüm yapıyor. Daha çok Türkiye'yi bitiriyor. Daha çok o gençleri bakın yazığınız, yazığınız o gençlerinize, çoluğunuza, çocuğunuza gelsin. AK Partili de olsanız yazığınız onlara gelsin ya. Yazık günah, onların bir geleceği var mı? Şu anda bir insan evlenip de huzurlu bir yuva kurayım, şey edeyim, onu yapamıyor, düşünemiyor. Düşünemiyor ya. Bugün için bir insan ya şu anda Türk genci düşünsün bir evliliği falan düşün, en az 100 milyar ya. En az 100 milyar. Bunun yatak odasıdır, şusudur, busudur 100 milyar. E bunu nasıl ödeyecek ya? Bunu bir asgari ücretli nasıl ödeyecek? Ya bunu bir memur bile dahi yapamaz. Memurun çocuğu dahi yapamaz ya. Yazığınız gelsin. Artık 1 Mayıs'ta bunlara dur diyelim arkadaşlar. Bu 3-4 maaşlı, 5 maaşlı insanlara dur diyelim. O terörist Erdoğan'a ben terörist boş boşuna demiyorum. Arkadaşım dünyanın her yerinde zulüm yapıyor. Bu insan tek Türkiye'de değil, her yerde. Libya'dan tut, Suriye'den tut, Irak'ta, her yerde. Bakın hiçbir şey değil. Bir gün anasını gerçekten sikecekler ki ben buna eminim. Ya bu 1 Mayıs'tan sonra muhakkak ki anası sikilecek, yani ölmüş anası. Lanet olsun diyorum. Çünkü ben artık yani annelere ben küfür etmem ama bunun anası bunu doğurmamış, sıçmış. Sıçmış yani. Yeter arkadaşlar ya. Lütfen, lütfen çıkalım. Vicdanen dahi olsa, vicdanen dahi olsa ülkemizi ikinci kez bu lanet yönetimden, bu terörist yönetimden kurtaralım. Bu sarayı bakın en basiti bu sarayda artık meclis diye bir şey olmasın. Onlar olmasın. Sarayı bir en güzel dünya hastanesi yapalım. <clears throat> O saray tüm halkın olsun. Hastane olsun. Güzel bir şekilde dünyanın bütün her yerinden doktorlar gelsin orada bilime dair bir şeyler yapsın. İlimle değil, bilimle devam edelim. Tamam mı arkadaşlar? İlim, bakın ilim, şimdiki bırakacağım videodan görün yani. Bu yani şu anda bırakacağım şu videoda ilimin ne kadar insanı yobazlaştırdığını görün. Biz bilimle, teknolojiyle devam edelim. Arkadaşlar söyleyeceklerim bu kadar. Şu videoyu da izleyin. Kısa bir video yaptım. İlimle bir yere gidilmez. Bilimle, teknolojiyle, gelecekle. Geçmişte ben şu sıradaydım, ben buradaydım, şuradaydım. Bunu geçin artık. Bu adam yol yaptı, şu yaptı, bunu da geçin. Yapacak, yapmak zorundaydı. Ki kendisi sırtından yapmadı. Borçlandırarak yaptı. Tonlarca şu anda geçiş ücretli köprüler var. Şu anda şu yoldan geçmeseniz dahi vergisini ödüyorsunuz, parasını ödüyorsunuz. Neyse arkadaşlar uzatmaya gerek yok. Şu videoyu izleyin. Şu adamlara bak, şu videodaki adamlara kızmayın. Bizim Türkiye'de hırsıza tapıyorlar. Görüşmek üzere. Yüreğinizden mutluluk, yüzünüzden gülücükler eksik olmasın. Sadece pardon şunu da söyleyecektim arkadaşlar. Diğer videolarımda bir bakın. Bir bakın. Avrupa'daki arabalar olsun, Türkiye'deki araçlar olsun. Fiyat farkına bakın. Tonlarca fark var. Görüşmek üzere arkadaşlar. Saygılarımla, yüzünüzden gülücükler, yüreğinizden mutluluk hiçbir zaman eksik olmasın. Tekerinize taş değmesin. Görüşmek üzere. Saygılarımla.
ಏ ಮನಿಕಳ, ಏ ಪೂರ್ತಿ ಮನಿಕ. ಬಕ್ಕತನ.
Hırsız katil erdoğan!